Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, ARF BİO yenilenebilir enerji tavan serisine devam ediyor. Şimdi bu videoda şöyle bir analiz yapacağız. Bu hisse kaç tavan daha gidecek? Toplam dolaşımdaki lotların ne kadarını satıldıya bakacağız. Bir de günlük bir inceleme yapacağız. Kimler aldı, kimler satabildi bu hisseyi. Şimdi bir hisse 19 lira 50 kuruştan halka arz edilmişti. Yatırımcıları da 47-48 lot dağıtım olmuştu. İlk gün hissenin fiyatı 21 lira 45 kuruş oldu ve yatırımcılar buradan 91 liraya da 93 lira para kazandılar. İkinci gün hissenin fiyatı 23 lira 60 kuruş oldu. Yatırımcılar buradan 192 liraya da 196 lira para kazandılar. Üçüncü gün ise hissenin fiyatı 25 lira 95 kuruş oldu ve yatırımcılar buradan 303 lira veya 309 lira para kazanmış oldu. Yeterli mi bu kadar para? Bir halka arzdan 300 lira para kazanmak gerçekten hani burada bence bana göre bir kere bu yatırımcılar eğer 100 lira, 200 lira, 300 lira için gireceklerse bence halka arza girmesinler diye buradan bir kırmızı çizgiyi çekmek istiyorum. Ya buraya gerçekten şu anda kemik bir kitle halka arz yatırımcısı var ama bazen de kurumsallardan öyle bir yani fon ya da kurum öyle bir satış yapıyor ki bireysel tüm yatırımcıları da panikletebiliyor. Şimdi eğer hisse bugün de tavan yaparsa hissenin fiyatı 28 lira 55 kuruş olacak ve yatırımcılar buradan 425 liraya da 434 TL para kazanmış olacaklar. Hatırlayın en sonki halka arz Zeray gayrimenkul halka arzında ikinci günde zaten 1300 lira para kazanılmıştı ama üçüncü gün doğrudan tavan açılmıştı. Şimdi ben ARF BİO yenilenebilir enerjide böyle bir hikaye kesinlikle beklemiyorum. Yani tavan serisi yap sonraki gün taban, öyle bir hikaye beklemiyorum. Bir kere yatırımcılar burada rahat olsunlar. Çünkü yatırımcılar burada hisselerini rahat rahat satabilecekleri bir zaman dilimi bulacaklar. Benim burada beklentim, ben zaten biliyorsunuz WhatsApp katıl üyelerimiz var. WhatsApp katıl üyelerimize zaten bunu açıkladım. Ben kendi beklentim, bu hissede kaç tavan beklentimi de açıkladım. Ekleme yapıp yapmayacağımı da söyledim. Ve yatırımcılar acele etmesinler arkadaşlar bu kağıtta. Bu hissede acele etmesinler. Şimdi ne kadar satış yapıldı? Toplam dolaşımda 47 milyon lot vardı. 5 Ocak'ta yaklaşık tavanda 40 milyon lotla kapattı. Ve 124.536 lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların binde 26'sı diyebiliriz buraya. 6 Ocak'ta tavanda 38 milyon 144 bin lotla kapattı ve 338.871 lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların binde 72'si.
Dün ise tavanda 34 milyon lotla kapattı. 1 milyon 318 bin 143 adet lot satıldı. Burada evet kurumsal taraftan burada bir satış oldu. Onu söyleyebilirim. Yani 400 bin lotluk bir satış oldu. Zaten o satış olmasaydı burası bugün de muhtemelen 600 bin 700 bin civarı olacaktı. Burada da %2.8. Toplam baktığımızda şu anda 1 milyon 781 bin 550 adet hisse lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların %3.8'i diyebiliriz. Peki ARF BİO yenilenebilir enerji gibi bir hisse ne zaman tavan bozar? Ben açıkçası toplam dolaşımdaki lotların %25 ila 30'u arasında bir tavan bozma bekliyorum. Bakın tavan bozma bekliyorum diyorum sadece. Yani buradan kırılır aşağı gider demiyorum. Bir tavan bozma yani alıcılara bir fırsat verebilir. Şimdi bakalım bugün kimler almış kimler satmış onu göstermek istiyorum. Baktığımızda evet tavanda 34 milyon lotla kapatıyor. Peki kim aldı? Deniz 235 bin lot, Tacirler 190 bin lot, Ahlatçı 190 bin lot, Kolendi 187 bin lot, Marbaş 150 bin lot, Buz 146 bin lot. Kolokasyonla giriş yapanlar birazcık lot alabilirler. Bakın istedikleri lotu aldıklarını düşünmüyorum. Bunlar yarın satmazlar bu aldıklarını. Hatta bugün biraz daha almak isteyeceklerdir. Satan kim? İş. 409 bin lot. Kurumsaldan satış geldi dedim ya, işte buradan geldi arkadaşlar. Ziraat'tan 252 bin lot. Garanti 134 bin lot. Vakıf 130 bin lot. Ünlü 66 bin lot. Satış yapanlar da bunlar. Ben bugün de ARF BİO yenilenebilir enerjinin tavan bozmasını beklemiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar demeden önce ARF BİO yenilenebilir enerji için hisseni satma, sattırma diyorum.